Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Şam Emevi Camii'nin avlusundayız elhamdülillah. Ne kadar güzel bir yapı, ne kadar şükretsek azdır. Böyle bir yapıya sahip olduğumuz için. Revakları çok güzel. Kapının kendisi çok müthiş. Evet. Kapının üzerinde çok müthiş, çok güzel işlemeler var. Sanki Elhamra'dayız gibi, gitmedim ama oraya benziyor işte Emevi mimarisi. Çok güzel bir yapı. İnşallah başka bir zaman, daha geniş bir zamanda geleceğim. Allah nasip ederse buraya imkanım olursa ailemi de getireceğim. Bu güzelliği görmelerini inşallah sağlamaya çalışacağım. Mükemmel bir yapı. Şu süslemeler, şu tenziyat, ince işlemeler, taş yapı. Zaten savaş boyunca Suriye'de gittiğim şehirlerdeki yıkılmış binalarda olsa taş yapılardaki ince işçilik o kadar güzel ki. Burası ana kapı. Herhalde cuma günleri açılıyor. Şu güzelliğe bakın. Burası tamirat görüyor. Abdest almak için daha önce. Şu an burayı yavaş yavaş tenzin ediyorlar. Güzel güzel. Bu hain, milletine gaddarlık eden adam defolup gittikten sonra insanlar rahatlamış. Üzerlerindeki baskı kalkmış. Hürriyet içerisinde. Yani inanmaya çalışıyorlar. O kadar büyük bir baskı oluşturmuş ki inanamıyor insanlar. Hakikaten inanamıyorlar.
İnanamadıkları için de hala mazlumlukları devam ediyor. Hama'da, Humus'ta, Halep'te, Şam'da geçtiğim yaklaşık dokuz yüz kilometrelik hatta o kadar büyük tahribat gördüm ki bu camiyi görünce, bu güzelliği görünce insan unutmuş oluyor. İşte burada böyle güzel bir şey koymuşlar. Herhalde tarihi bir şeyi var buranın. Anladığım kadarıyla. Ne olduğunu bilmiyorum. Arapça bir şey yazıyor. İnşallah onu şey yapacağım. En azından burada ne olduğu konusunda bir bilgim yok. Ama mancınığa benziyor sanki. Yani aklıma o geldi. Mancınığa benziyor sanki. Evet, şurada yazan bir yazı var. Biraz daha büyüteyim. Herhalde bu mancınık gibime geliyor. Tahminim o yönde. Evet. Çok güzel bir yapı. Harika bir yapı. İnsan seyretmeye doyamıyor. Endülüs'te hissettim kendimi sanki. Gitmediysem de okuduklarım kitaplarda. Bakın bu kapı çok güzel bir kapı. Bu da Emevi Camii'nin dışarıdan gelen orta kapısı. Şu üst taraflarda muhtemelen ayeti celileler var. Şu an çok silik gözüküyordur belki. Kapının üstünde de muhtelif şeyler var. Tenziyatlar var. Bir tane burada. Hafiften büyütmeye çalışayım. Şöyle geri alayım. Şu yukarıda. Burada. Şurada. Şurada. Ne olduğu konusunda bir bilgi var burada. Çok güzel bir alan. İnsan çıkası gelmiyor. Çok güzel bir yapı. Müthiş bir yapı. Şu güzellik o kadar güzel ki.